Sevgili koçlar, 2016 gümbür gümbür geliyor. Yani geçtiğimiz yıllardaki gibi fazla enteresan, çok zorlayıcı bir yıl olmayacağını düşünüyorum. 2016'da özellikle Şubat ayı ve Mart ayısının hayatınızda dönüm noktaları olacak. Mart ayında ve Eylül ayında oluşacak tutulmalar, güneş tutumu ve dolunayın sizi de olumlu etkilerini yaşayacağınızı söyleyebilirim. Dikkat etmeniz gereken aylar Nisan ayı ve Haziran ayının sonuna kadar olan süreçte, Nisan 15 ve Haziran 30'una kadar dikkat etmeniz gereken günler olacak. Ve bu günlerde önemli girişimlerinizi biraz daha sağ sakin şekilde karşılamanızı ya da sakin davranmanızı tavsiye edebilirim. Eylül ayındaki Jüpiter'in de burç değiştirmesi ve terazi burcuna geçişiyle birlikte hayatınızda önemli şans kapılarını aralayacağınız bir dönem olacak. Bu dönemlerde evlenebilirsiniz, bu dönemlerde ev alabilirsiniz, bu dönemlerde yapmış olduğunuz hazırlıklarınızı hayata geçirebilirsiniz. Önemli bir yıl ve önemli bir dönemle karşı karşıya sevgili koçlar. Bu yıl biraz daha hedeflerinize çok yakınlaşabileceğiniz, hatta hedeflerinize ulaşacağınız bir yıl gibi gözüküyor. Geçtiğimiz yıllardaki aksiliklerle bu yıl çok fazla karşılaşmayacağız duyacaksınız. Para ve aşkta çok şanslı olacağınız bir yıl sizi bekliyor. 2016 umut ediyorum ki gönlünüzdekilerine avuçlarınıza kondursun sevgili koçlar.